Efes Konsili. Yazan Marc Madrigal. beşinci yüzyıla girdiğimizde Hristiyan dünyasında iki önemli ilahiyat ekolü baş gösteriyordu. Biri İskenderiye merkezli olup kutsal kitabı daha çok mecazi bir biçimde yorumluyordu ve İsa'nın ilahi doğasını vurguluyordu. Diğeri Antakya merkezli olup kutsal kitabı daha kelime kelimesini yorumluyordu ve İsa'nın insani doğasını vurguluyordu. Bu iki ekol sürekli gayri resmi bir rekabet içerisindeydi. Milattan sonra dört yüz yirmi sekiz yılında Antakya ekolünden gelen Şanlıurfa doğumlu Nestorius, Konstantinopolis Patriği oldu. Bu atanma Antakya ekolü için büyük bir prestij kaynağıydı. Sonuçta Konstantinopolis bir önceki konsilin kararıyla Roma'dan sonra en çok onursal yetkiye sahip patriklik olmuştu. Nestorius Konstantinopolis'e vardığında tartışma ve kargaşa dolu bir ortam keşfetmişti. Bizans'ın başkentinde boy gösteren tartışmaların biri İsa Mesih'in kimliğiyle ilgiliydi. Hristiyan inancında Mesih İsa, semanın dünya ile birleştiği yerdir. Özünde kelam, logos olmasına rağmen fiziksel ve dünyevi bir bedeni vardır. Dolayısıyla Hristiyan inancında İsa iki doğaya sahiptir. Biri ilahi Tanrı'dan gelen kelam doğası, diğeri ise insani Meryem Ana'dan gelen insan doğası. Bu iki doğa tek bir kişi olan İsa Mesih'te birleşir. Konstantinopolis'te halk arasında boy gösteren tartışmalarda taraflardan biri İsa'nın ilahi kimliğini reddederken diğeri savunuyordu. Nestorius bu iki tartışan tarafı barıştırmak istercesine kelam ve insan unsurunu iki doğa veya öz olarak iki varlık olarak anlattı. Görüşünü açıklamak için o dönemde Meryem Ana için kullanılan geleneksel Theotokos yani Tanrı doğuran ünvanını reddedip Christokos Mesih doğuran ünvanını aldı. Nestorius'un bu açıklaması bir şizofreni vakasına benzer. İsa'yı iki farklı kişiye bölmüştü. İtirazlar gelmekte gecikmedi ve tabii ki bu itirazların başını çeken kişi İskenderiye ekolünün temsilcisi ve İskenderiye patriği olan Kirillos'tu. Muhafazakar ve geleneksel Hristiyanlara göre Nestorius, Meryem Ana'ya verdiği Christokos ünvanıyla Mesih'in ilahi kimliğini reddetmekteydi. Çünkü eğer Meryem'in doğurduğu kişi Tanrı özüne sahip kelam değilse, o zaman geriye basit bir insan kalıp Hristiyanlığın kurtarış mesajı anlamsız ve boş oluyordu. Tabii tartışmayı daha da karışık yapan şey, öz ve varlık kelimeleri arasında bulunan Grekçe nüanslardı. Oysa kelimesi, Türkçedeki tabiat kelimesinde olduğu gibi zaman zaman bağlamına göre bir kişinin karakteri anlamını taşıyan ince manalar da içermekteydi.
Hipostasis kelimesi ise bağlamına göre bir şeyin altında yatan esas gerçek anlamına da geliyordu. Teknik olarak Kyrillos ve yandaşları haklı olmalarına rağmen Nestorius'un düştüğü durumu da anlamak lazım. Günümüzde birçok tarihçi ve ilahiyatçı Nestorius'un kendisini belki de bu ince kelime manalarından dolayı yanlış ifade ettiğini veya yanlış anlaşıldığını vurgular. Son yüzyılda bu görüşü destekleyen önemli bir keşif yapılmıştır. bin sekiz yüz doksan beş yılında on altıncı yüzyıl bir kitap el yazması Hakkari Konak'taki Nesturi Patriği'nin kütüphanesinde Amerikalı misyonerler tarafından keşfedildi. Bu kitabın içeriğinde dört yüz elli birde Nestorius tarafından yazılan Heraklides'in Çarşısı adındaki bir eserin kopyası bulundu. on altıncı yüzyıldan kalma bu orijinal el yazısı bin dokuz yüz on beş yılında maalesef yok edildi. Fakat bu yazının kopyaları günümüze kadar ulaşabilmişlerdir. Heraklides'in Çarşısı adlı eserde Nestorius çağdaşları tarafından yanlış anlaşıldığını vurgulayıp Kalkedon Konsili'ndeki tanımına benzer bir ifadeye yer verir. Aynı birey iki yönlüdür. Hikayemize geri dönecek olursak, Nestorius kendi görüşlerinden o kadar emindi ki görüşlerini savunmak ve Kirilius'un sapkın ilan edilmesi için İmparator ikinci Theodosius'un bir konsilin oluşturulması için ricada bulundu. Böylece dört yüz otuz bir yılında halen Efes antik kentinde kalıntıları bulunan Efes Meryem Ana Kilisesi'nde bir konsil düzenlendi fakat bu konsil Nestorius'un ümit ettiği gibi başlamadı. yedi Haziran dört yüz otuz bir senesinde konsil Efes Meryem Ana Kilisesi'nde toplandı. Konstantinopolis Patrikhanesi'ni temsilen Nestorius'la birlikte on altı episkopos, İskenderiye Patriği Kirilios'la elli episkopos, Efes Metropoliti ve beraberinde elli iki episkopos, Batı Kilisesi'ni temsilen bir avuç episkopos hazır bulunuyordu. İmparator birinci Theodosius, konsilde başkanlık yapması için İmparatorluk saray muhafızlarının başı olan Kandiyadan'ı atadı. Kyrillos duruşmaya başlamak istese de Antakya ve Roma delegeleri henüz Efes'e ulaşmamıştı. Böyle bir durumda taraflı bir sonuç alınacağından şüphe eden Kandidian ve Nestorius, konsilin başlamasına izin vermediler. Aradan iki hafta geçti ve Roma ile Antakya delegeleri hala ortalıkta yoktu. O yaz çok sıcak geçiyordu. Efes'in cehennem sıcağında bazı yaşlı episkoposlar hastalandı, hatta bazıları sıcaktan ötürü öldü. Konsilde bulunan delegelerin sabrı artık tükeniyordu. Kiril konsilin başlaması için ısrar ediyordu. Nestorius yanlı bir şekilde yargılanacağını söyleyerek direnmeye çalışıyordu. Fakat artık iş işten geçmişti ve konsil iki haftalık bir ertelemeyle yirmi iki Haziran gününde ilk toplantısını düzenledi. Beş gün sonra yirmi yedi Haziran tarihinde yolda sellerle ve hastalıklarla boğuşan Antakya Patriği Yuhanna ve beraberinde getirdiği yaklaşık elli episkopos Efes'e vardı.
Vardıklarında Nestorius'un sapkın ilan edilip aforoz edildiğini öğrendiler. Bu karar Antakyalı delegelerin yokluğunda alındığı için Antakyalı episkoposlar tarafından gayrimeşru ilan edildi. Bu sefer Kandidia'nın başkanlığında Antakyalı episkoposlar bir toplantı düzenledi ve Krilos'u sapkın ilan ettiler. Konsil hayli karışık bir hal almıştı. Bir sonraki buluşma on Temmuz tarihinde Efes Metropoliti Memnon'un evinde gerçekleşti. Roma'dan gelen papalığın delegeleri en sonunda Efes'e vardı. Papa Kelesi'nin sözcüsü Filip, Papa'nın Nestorius öğretişlerini eleştirdiği mektubu okudu. Bu mektup sayesinde konsilde çoğunluğun desteklediği bir konsensusa ulaşıldı ve konsil tartışmaları resmi kararlara bağlandı. Nestorius'un öğretişi sapkın ilan edildi, Mesih İsa'nın ilahi ve insani unsurlarının iki varlık veya şahsiyet olmadığı, rasyonel bir ruh ve bir bedeni olan tam Tanrı kelam doğasına ve tam insan doğasına sahip tek bir varlık olduğu ilan edildi. İsa'nın Tanrı kelam doğasına sahip olduğunu vurgulayan ve Meryem Ana için kullanılan Theotokos yani Tanrı doğuran ünvanı resmiyet kazandı. İznik Amentüsü dışında bir amentünün yazılması veya İznik Amentüsüne değişiklikler yapılması yasaklandı. Asli günahı reddeden Pelagius'un öğretişleri, kutsal kitabın ve kilise babalarının öğretişlerine ve yorum geleneğine uymadığı için sapkın ilan edildi. Konsil sonuçlanmasına rağmen tartışmalar Batı ve Doğu kiliseleri arasında derin bir yara yaratmıştı. Antakya ve doğusunda yer alan Hristiyanların bir kısmı konsilin kararına rağmen Nestorius'un ve öğretişlerini desteklemeye devam etti. Daha ileri bir tarihte Nestorius yanlısı öğretiş verdiği için Urfa İlahiyat Okulu İmparator Zeno tarafından kapatıldı. Okul Sasani topraklarında yer alan Nusaybin'e taşındı. Sasani İmparatorluğu'nun topraklarında yer alan Hristiyanlar sürekli Roma ile dayanışma içinde oldukları iddiasıyla suçlanıp zulüm görüyorlardı. Böylece Sasani topraklarında Hristiyanlar, Hristiyan aleminin geri kalanından ayrılıp kendi özerk kilisesini kurmuş oldu. Özellikle Nestorius'un öğretişleri bu topraklarda bir hayli yayıldı. Asuri Kilisesi ve Keldani Katolik Kilisesi gibi mezhepler Nesturi Kilisesi'nin bünyesinde ortaya çıkmış mezheplerdir. Batıdan ayrılan Nesturi Kilisesi odağını özellikle Uzak Doğu'ya çevirdi. Birçok Nesturi misyoner Orta Asya, Hindistan, hatta Çin'e kadar gidip Hristiyan inancını yaydı. Çin Halk Cumhuriyeti'nde halen milattan sonra altıncı ve yedinci yüzyıllarda kurulmuş Nesturi kiliselerinin kalıntılarını bulmak mümkündür. Nesturi kiliselerinin bir kısmı günümüzde Batı Kilisesi ile barışmıştır. Keldaniler papalığa bağlanırken bin dokuz yüz doksan dört senesinde Papa ikinci. Jean Paul ve Asuri Patriği dördüncü Dinka ortak bir açıklama yaparak Katolik ve Asuri Kilisesi'nin barıştığını ve bunu takiben yapılan bir çalışmayla birbirinin komünyon yani Efkaristiya veya Rabbin sofrası merasimlerini kabul ettiğini dile getirdiler.
Bu yazı Pastör Marc Madrigal tarafından yazılan Kilise Babaları adlı kitabından alınmıştır.